Akdeniz'deki Osmanlı donanmasıyla mücadele etmekten uzunca bir süre teklifinize geri dönemedim. Bağışlayın İmparator Hazretleri. Türklere karşı sizinle birlik olmaktan şeref duyacağım. Derhal Trabzon Rum İmparatorluğu'na gidip tahıl yüklü kadırgalarımı şehrinize getireceğimden şüpheniz olmasın. Sultan Mehmet size bunları söylememi istedi.
Rizzo, Hristiyanlığın asil amirali. Bunca yıllık emek boşa gitmemiş. Kardeşim bile olsa bizi satmayacağını biliyordum.
Benim Müslüman bir kardeşim yok.
Yapılan hisarın önünden geçerken bir sorun yaşamayacağız. Öyle değil mi?
Asla. Kadırgaların içinde tahıl yerine barut fıçısı olacak sanıyorlar. Birkaç isabetsiz atış yapacaklar, hepsi bu.
Mehmed, kendini dahi sanan hayalperest bir sultan. Ancak bu planı son ana kadar değiştirmeyeceksin. Mehmed surlarımı yıkıp bana gözdağı vermek istiyor. Ben sonra cehennemi yaşatacağım. O yaptırdığı Rumeli Hisarı'nı onun başına yıkacağım. Gemiyi tahılla değil neftle doldur. Dümeni kilitleyip Rumeli Hisarı'na sür. Görelim bakalım kim kimin surlarını yıkıyormuş.